Gerçek gündeminizde ne var abi?
Gündem diye ne diyorsun?
Ne var gündeminizde?
Yaşamaya çalışıyorum.
14 Mayıs'ta kimi destekleyeceğiz?
Kimi destek belli işte. Bir kere gelmiş. O duracak. Başka öteleri biliyorsunuz.
Kim abi?
Talip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan mı? Değişim şart mı abi?
Şart değil. Lider yok.
Lider yok mu abi başka?
Lider yok. Lider olsa değişim şart da lider yok. Hep hırsız, ipsiz, terörist. Oraya buraya, oraya geçeyim de nasıl olsun olsun, bu devlet nasıl batarsa batsın, bu vatandaş nasıl olursa olsun diyorlar. Öte liderler o.
Kim hırsızlık yapıyor abi?
Ya hırsızlık dediğim yani insan, adam teröristinden partisiyle ara ittifak yapıyor. Niye ittifak?
Kim ittifak yapmış abi?
Kimse, kim Kılıçdaroğlu ittifak
İttifak yok abi. Resmi olarak ittifak yok.
ya işte öyle. Kimse kimseye bedavadan ekmek vermez, tamam mı? Kimse kimseye bu yakışıklısın demez.
Ha, öyle mi abi? Teşekkürler.
Kimse kimseye boşuna oy ver.
AK Parti de HDP ile görüştü.
Tamam görüştü de o adam, neyse derinlere girmeyelim. Derinlerden
Gerçek gündeminizde ne var abi?
Anlamadım.
Gerçek gündeminizde ne var?
Ne söylüyorsun yani ben? Gündem bana kadar.
Seçimde kimleri destekliyorsun abi?
Seçimi AK Parti diyeceksin ben.
Erdoğan.
Erdoğan. Sonuna kadar.
Neden Erdoğan abi?
He? Neden abi adamın yaptığı belli. Sonuna kadar Erdoğan yani.
Ne yaptı abi mesela?
Abi her şeyi yaptı. Daha ne yapacak? Yani söylemeye gerek yok. Siz de görüyorsunuz yani. Gençsiniz hepiniz bak. Benden daha
Gerçek gündeminizde ne var abi? Gerçek gündeminizde.
Gerçek gündemimizde Tayyip Erdoğan.
Evet. Tayyip Erdoğan.
Aha.
14 Mayıs'ta kime vereceğiz oyumuzu?
Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan. Neden abi, bir nedeni var mı?
Başka nedeni yok.
Gerçek gündeminizde ne var abi?
Gündemde seçim var şimdi, ne olacak?
Seçim. Peki 14 Mayıs'ta kime oy vereceksiniz abi?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Neden Tayyip Erdoğan abi?
Biz Tayyipçik yani yıllardan beri.
Yıllardan beri Tayyip.
Aynen. Devam ediyoruz.
Değişim şart mı peki?
Yok.
Şart değil.
Bana göre değil.
Niye abi şart değil?
Bana göre, bazılarına göre şart. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Gerçek gündeminizde ne var abi?
Seçim var.
Seçim.
Evet, Cumhurbaşkanı.
14 Mayıs'ta kime oy vereceğiz abi?
Tabii ki AK Parti'ye.
AK Parti. Neden AK Parti abi?
Herkesin yanındadır.
Herkesin yanında.
Herkesin yanında.
Kimin yanında mesela abi?
Türkiye. Diğerlerine bakıyorum, diğerleri boş.
Değişim şart mı?
Değişim şart ama bunun yerine gelecek adam yok.
Yok mu abi başka?
Yok. Gerçek bir lider yok. Halk bir lider istiyor.
Halk bir lider istiyor.
Evet.
Kim yönetebilir abi Tayyip Erdoğan'dan başka? Kafanızdaki
Onu ben söylemeyeyim.
söylemiyorsunuz abi.
Numan Kurtulmuş olabilir.
Numan Kurtulmuş.
Evet. Yeniden Refah Partisi lideri olabilir.
Fatih Erbakan.
Yani Türkiye Fatih Erbakan.
Teşekkürler abi.
Rica ederim.
Sağ ol.
Kolay gelsin.